Engin Polat'ı soruyoruz. Bugün tahliye edildi Engin Polat. Engin Polat.
Bir şey söyleyeyim mi? Bütün gençlere muhteşem örnek oldular. Yasanın olmayışı, gençlere hukuksuzluk, ahlaksızlık, yolsuzluk nasıl yapılırın böyle var ya pankartlı örneği. Ben hangi çocuğuma biz terbiye verirken, şimdi gençler şöyle diyor, ha sekiz ay yatarım, milyonları götürürüm. A, oğlum ayıp desen de bir anneyi babayı kimse dinlemeyecek artık. Şahane ya, ya o kadar güzel ki hamdü senalar olsun diyorum. Ah neler derim de işte iki tane oğlum var. Ee, hani olay çıkmasın. <laughs>
Ama daha torunlarınızın, tüyü bitmemiş torunların hakkı var orada. Çocukların, bebeklerin hakkı var. O parada.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yok yok var doğru. Ama ee, biraz da kendimizden çekmiyor muyuz? Beter olsunlar. Benim çok güzel temennilerim var mesela. Hani bu Suriyelileri e, alkışlayanlar dilerim çoluğu çocuğu torunu torbası gelin ve damat olarak alacak. İnşallah.
İnşallah.
Böyle dualar ediyorum.
Biz de dua ediyoruz aslında.
Ha, e, o da biraz zor kabul oluyor. Ne oluyor onu da bilemedik yani. He? Ya orada da bir şey var yani.
Yok yok, Rabbim sabırlıdır ama gününü bekler.
Çok yani günah ama ya.
İlla ki uygulayacak inşallah.
Vallahi gençlere günah. Ne kadar acı bir şey ki bütün anneler çocuklarımıza şunu söylüyoruz. Gidin oğlum yurt dışına gidin. Kızım gidin yurt dışına gidin. Ben niye çocuğumun gitmesini isteyeceğim ya? Ben niye isteyeceğim? Ama bu raddedeyiz. Çünkü çocuklar artık ev alma umudu yok. Evlenme umudu yok. Tatile gitme umudu yok. Ama telefonları var bak, iPhone'ları var. Ne yapsın lan, zaten başka bir bok yapamıyor ki yani, bir telefonu da alsın dedim ama RTÜK girecek, buraları kesin. Yani buraları kesin.
Nasıl düzelecek abla bu cennet vatan?
Ee, bunlarla bak. Bunlarla.
Gençlerle diyorsun.
Ya. Yo yo bak bunlarla. Buraya düştüğümüz an belki uyanacağız. Daha ramak kaldı. Şükredeceğiz biz. Yoksa reis giderse biz hapı yuttuk. Ben tabii ben mesela böyle arkadaşlar diyor ki ülke mahvolur ya, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ölmüş.
Soğan ekmek yeriz ama yedirmeyiz diyorsun.
Ben elhamdülillah Müslümanım, dinimi kaybetmedim.
Elhamdülillah.
Cumhuriyeti kurdu Atatürk, öldü. Baba biz dönmedik ya. Biz hala Cumhuriyete layık diyoruz. Öldü bitmedi bak. Peygamber Efendimiz öldü bitmedi. Benim dinimi, benim yaşam şeklimi hani Ee, ne C H P ben sosyalistim deyip beni temsil edebilir, ne de ben milliyetçiyim deyip. Ya ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hem sosyaldir hem milliyetçidir hem elhamdülillah Müslümandır. Nokta. Zaten şu mezhepleri ortadan kaldırsalar insanlar da çıkacak da ben içeriye girmeyeyim oğlum, iki tane çocuğum var.
Aman abla, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kurban olayım.